Merhaba arkadaşlar. Bugün de size hız zaman grafiği ve ivme zaman grafiklerinden bahsedeceğiz. Şimdi hız zaman grafiği dediğimiz zaman nasıl olun şöyle düşünün. Bir tane arabanın içindesiniz ve arabanın etrafını tamamen kapattık. Yani dışarıyı göremiyorsunuz. Yani bulunduğunuz konum hakkında hiçbir fikriniz yok. Sadece ne yapıyoruz sizin önünüze? Bir tane hız ibresi koyuyoruz ve hız ibresinin üzerinde sayılar var. İşte 0, 10, 20, 30. Şimdi hız ibresi ne yapıyor? Hız ibresi 10, 20, 30, 40, 50, 60 diye gösteriyor. O zaman ne yaptı? 10, 20, 30, 40 diye hızınız gittiğine göre ne deriz? O zaman hocam ne yapıyor? Bu araç hızlanıyor dersin. Veya hızı göstergesi neyi gösterdi? 50, 50, 50. Hep 50 değerini gösteriyor. O zaman ne dersiniz? Sabit hızla gidiyorum dersiniz. Hız ibresi işte 100, sonra 90, sonra 70, sonra 40. Ne dediniz? O zaman bu yavaşladı dediniz. Ancak arkadaşlar ne olacaktır? Burada sen konumunu göremediğin için hangi yöne gittiğini bilemiyorsun. Bilemediğinden dolayı ben bu ibrenin üzerine ne yapıyorum? Eksi sayılar da koyuyorum. Eksi 10, eksi 20, eksi 30, eksi 40 gibi değerler de gösteriyorum. Hız ibresi eksi değerleri gösteriyorsa, yani hızın eksi 60, eksi 70, eksi 80 ise bu ne demektir? Senin hızın 60, 70, 80 hızlanıyor. Ama oradaki eksi neyi ifade edecek işte? Oradaki eksi senin hareket yönünü ifade edecek. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Hız zaman grafiği yorumlarken şurası bizim hız eksenimiz, şurası da zaman eksenimiz olsun. Şimdi hız zaman eksenini yorumlarken burası hızın sıfır olduğu yer. Yukarısı neyi? Hızın pozitif olduğu yer. Aşağısı ise hızın negatif olduğu yer. Şimdi o zaman hız burada arkadaşlar pozitif değerdeyse, yani grafiğimiz neredeyse, grafiğimiz şu üst bölgedeyse, yani hız pozitifse bu ne demektir? Bu hareketli artı yönde hareket ediyor demektir. Artı yönde harekettir. Eğer grafiğimiz zaman ekseninin altındaysa, yani şu bölgedeyse, negatif bölgedeyse, o zaman bu ne demektir? Bu da eksi yönde hareket ediyor demektir. Dolayısıyla konum zaman grafiğindeki gibi işte konumu bilmediğim için, yani bu araç işte yukarı mı gidiyor, aşağı mı gidiyor, işte yukarısı artı yön, aşağısı eksi yön gibi bir yorum yapmayacağız. Burada ne diyeceğiz? Hız pozitifse, yani zaman ekseninin üzerindeyse artı yönde harekettir. Hız negatifse nedir? Eksi yönde harekettir. Peki şöyle bir hız zaman grafiği verdim ve dedim ki şurada bir hareketlinin işte hız zaman grafiği olsun. Şöyle bir grafik verdim. Dedim ki bu hareketli ne yapıyor? Ne dediniz? Baktınız bu adamın hızı V, biraz sonra V, biraz sonra V, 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 V. Yani adamın hızı ne yapmıyor? Hiç değişmiyor. Ve hız nasıl? Pozitif. O zaman ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bu hareketli ne yapıyor? Artı yönde sabit hızlı bir hareket ne yapıyordur? Yapıyordur. Mesela size şöyle bir grafik verdim. Dedim ki bu ne yapıyor? Baktınız ki bu adamın hızı ne? Hızı eksi V, eksi V, eksi V, eksi V. Hız hep aynı değerde. O zaman sabit hızla gidiyor ama negatif. Negatif olması demek ne demektir işte bu? Eksi yönde sabit hızlı hareket demektir. Eksi yönde sabit hızlı bir hareket yapıyor. Anlamı ne yapacaktır? Çıkacaktır. Peki arkadaşlar size şöyle bir konum zaman grafiği verdim.
Pardon, konum zaman demişim. Hız zaman grafiği verdim. Ve bu grafikte şöyle bir grafiğimiz var. Dedim ki bu harekette ne yapıyor? Ne yaptınız? İlk önce şuna baktınız. Hız ne? Pozitif mi negatif mi? Hız grafik zaman ekseni üzerinde, yani hız pozitif. O zaman bu adam ne yapıyor? Artı yönde hareket ediyor. Peki ne yapıyor? Dikkat ederseniz burada hızın değeri ne? Hızın değeri 10. Sonra hızın değeri 20. Sonra hızın değeri 30 gibi ne yapıyor? Giderek artıyor. Yani hızın değeri sıfırdan uzaklaşıyor. Hız grafik sıfırdan uzaklaşıyorsa, yani zaman ekseni bizim hızın sıfır olduğu nokta olduğu için zaman ekseninden uzaklaşıyorsa hız arttığı anlamına gelecek. Hız artıyorsa demek ki artı yönde ne yapıyordur? Artı yönde hızlanan bir hareket yapıyordur. Peki arkadaşlar size şöyle bir grafik versem, biraz müfredat dışına çıksam. Şimdi arkadaşlar ne yaptınız? Hocam bu yaşlı K, o zaman bu yavaşlıyor mu konumu yapmayın. Bu konum zaman grafiği değil, bu hız zaman grafiği. Şimdi bu grafiğin parabol olması demek ne demektir? Değişimin giderek azaldı. Yani mesela bu araç burada ne yapıyordu? Hızını 10, 20, 30 arttırıyordu. Buraya geldi hızı kaç oldu? 40 oldu. Sonra buraya geldi hızı kaç oldu? 45 oldu. Sonra buraya geldi hızı kaç oldu? 47 oldu. Ne oldu? Çünkü grafik yaşlı K, yani eğim azalıyor. Yani her bir saniyedeki değişim bir öncekine göre daha az. Ama tamam değişim az ama hızın değeri hala ne yapmakta arkadaşlar? Hızın değeri hala artmakta. Yani bu araç hala hızlanmaya ne yapıyor? Devam ediyor. Yani sen buna yaşlı K deyince yavaşlıyor yorumunu yapmayacaksın. Veya şöyle bir grafik verdim. Ne oldu? Hızın değeri hala ne yaptı? Yukarı doğru çıkıyor ve pozitif. Yine artı yönde hızlanıyor. Dolayısıyla bu üç grafikte nedir arkadaşlar? Bizim için artı yönde hızlanan bir harekettir. Yani hız zaman grafiğinde genç K, yaşlı K yorumuna ne yapmayacağız? Girmeyeceğiz. Genç K, yaşlı K yok. Sen ne yapıyorsun? Hız pozitif mi? Evet. O zaman eksenine uzaklaşıyor. Yani hızın değeri giderek artıyor mu? Evet. O zaman artı yönde hızlanıyor. Bitti. Ha, müfredat dışına çıkarsak bu grafiğin işte doğrusal olması, genç K, yaşlı K olması demek ne demektir? Her saniyedeki değişim. Her saniyede bu ne değişimine bakıyorum ben? Ben burada hızdaki değişime bakıyorum. Saniyedeki hız değişimi demek ne demek? İvme demek. O zaman demek ki aracın burada ivmesi sabittir. Aracın burada ivme değeri giderek ne yapıyordur? İvmesi azalıyordur. Hızlanıyor ama hızlanma ivmesi azalıyor. Burada ne yapıyor? Burada ivmesi artıyor. Ama sonuçta ne yapıyor? Sonuçta hepsinde artı yönde hızlanan hareket yapıyor. Bizim müfredatımızda değişken ivmeli hareket yok arkadaşlar. Yani azalan veya artan ivmeli bir hareket yok. Onun için sana hız zaman grafiğinde şunları zaten vermez. Ama elhasıl verdi diyelim. Niye verdi? Hani konum zaman grafiğiyle aldatmak için verdi. Yani konum zaman grafiğine benzetmek için verdi. Hani konum zaman grafiğinde sonuçta bu konum zamansa her konumdaki değişim azaldığı için her saniyede aldığı yol bir öncekine göre daha az olduğu için yavaşlıyor yorumunu veya hızlanıyor yorumunu yapıyoruz. Ama burada öyle bir yorum yapmayacağız. Yani burada genç K, yaşlı K bizi ne yapmayacak? Alakadar etmeyecek. Mesela şöyle bir grafik verdim. Dedim ne yapıyor arkadaşlar bu? Neye bakacaksın? Pozitif mi negatif mi? Hız burada negatif. Eksi 10, işte eksi 15, eksi 17. Hızın ne? Negatif. Eksi yönde. Hızın değeri sıfırdan ne yapıyor? Hızın değeri sıfırdan uzaklaşıyor. O zaman ne yapıyor arkadaşım bu? Eksi yönde hızlanan bir hareket yapıyor.
Genç K yaşlı K olması önemli değil. Şöyle olsa bu da eksi yönde ve burada da yine hızlanmaya ne yapıyor? Devam ediyor. Böyle olsa yine negatif eksi bölgede ve hızın değeri hala artmaya devam ediyor. Yine eksi yönde nedir? Hızlanan bir harekettir. Yani burada 3 grafikte ne olacak arkadaşlar? Eksi yönde hızlanan bir hareket olacak. Ha bu ne anlama gelecek? Bu şu anlama gelecek. Burada ivmesi yani her saniyedeki değişim, hızdaki değişim. Dolayısıyla ivme dediğimiz değer ne yapıyor? İvmesi giderek azalıyor. Burada ivmesi sabit bir ivmeyle gidiyor. Burada ise ivmesi giderek ne yapıyor? İvmesi giderek artıyor. Ama işte bize değişken ivmeli hareket müfredatımız olmadığı için bunları sormazlar bize. Ama işte konum zaman grafiğiyle aldatmak için ne yapabilirler? Bunu yapabilirler. Dolayısıyla ne diyoruz? Hız zaman grafiğinde genç K yaşlı K bizi alakadar etmiyor. Hız zaman grafiğinde neye bakıyorsun? Pozitif bölgede mi? Negatif bölgede mi? Hızın değeri sıfırdan uzaklaşıyor. Yani zaman ekseninden uzaklaşıyor. Değeri artıyor mu? Artıyor. Hızlandı. Bitti. O kadar. Peki şöyle bir grafik verelim en son. Hız zaman grafiğimiz olsun yine. Burası zaman, burası hız. Mesela araç burada ne yapıyor? Veya araç şurada ne yapıyor? Veya araç bunda ne yapıyor? Sonuçta ne yapacaksınız? Genç K yaşlı K'sına bakmayacaksınız. Hız nerede? Hız pozitif bölgede. Zaman ekseni üzerinde. O zaman artı yönde hareket ediyor. Peki hızın değeri ne yapıyor? Hızın değeri giderek düşüyor. Yani hız değeri giderek ne yapıyor? Hız değeri giderek zaman eksenine doğru yaklaşıyor. Yani değeri düştüğüne göre demek ki artı yönde ne yapacak? Artı yönde yavaşlıyor diyebiliriz. Sonuçta üçü de ne yapıyor? Üçü de artı yönde ve üçü de ne yapıyor? Üçü de yavaşlıyor arkadaşlar. Şöyle bir grafik olsa, şöyle bir grafik olsa veya böyle bir grafik olsa. Sonuçta hız nerede bu sefer? Hız negatif bölgede, yani eksi yönde hareket ediyor. Ve hızın değeri yine ne yapıyor? Zaman eksenine doğru yaklaşıyor. Yani hızın değeri nereye doğru yaklaşıyor? Sıfıra doğru yaklaşıyor. Demek ki ne yapıyor eksi yönde? Yavaşlıyor yorumunu ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Burada dikkat edeceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi de arkadaşlar hız zaman grafiğinde. O VT grafiği yani hız zaman grafiğinin altındaki alan bize neyi verir? Altındaki alan. Alan diyorsak ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Yani ne yap? V çarpı T sana neyi verir diye düşün. Hatırlayamadım, birimlere geç. Hızın birimi neyi? Metre bölü saniye. Zamanın birimi neyi? Saniye. Çarparsan neyi verir sana? Metre. Metre neyin birimiydi? Aldığı yolun yer değiştirmesi. O zaman hız zaman grafiğinin altındaki alan neyi verir? Yer değiştirmeyi verir. Yer değiştirmeyi verecektir. Dolayısıyla sen bu grafiğin altındaki alana bakarak işte ne yapabilirsin? Mesela birinci zaman aralığında şu kadar yol aldı. İkinci zaman aralığında bu kadar yol aldı. Üçüncü zaman aralığında işte şu kadar yol aldı şeklinde ne yapabilirsin? O alanlardan da aldığı yolu ne yapabiliriz arkadaşlar? Hesaplayabiliriz. Genelde zaten şöyle düşünün. Grafikleri tekrar bir başa sararsam. Ne vardı? Konum zaman grafiğimiz vardı. Hız zaman grafiğimiz vardı. VT ve ivme zaman grafiğimiz vardı. AT. Mesela ne yapıyorduk? Hız zaman grafiğinin altındaki alandan biz neyi bulabiliyorduk? Alandan yer değiştirmeyi yani konumu bulabiliyorduk. AT grafiğinin altındaki alandan neyi bulabiliyorduk? Hızdaki değişimi yani V'yi bulabiliyorduk. Veya konum zaman grafiğinin eğimi sana neyi verir? Eğimi hızı verir. Hız zaman grafiğinin eğimi neyi verir? Hız zaman grafiğinin eğimi de ivmeyi verir. Bunu niye bahsediyorum? Bunu şundan dolayı bahsediyorum arkadaşlar.
Mesela adam bana ne yaptı? Bana ivme zaman grafiği verdi ve neyi sordu? Yolu sordu. Dedi ki ne kadar yer değiştirdi bu araç, ne kadar yol aldı? Şimdi mesela ivme zamandan direkt yolu bulma şansım var mı? Yok. Ama işte benim için hayat kurtaran grafik nedir? Hayat kurtaran grafik VT grafiğidir arkadaşlar. Her zaman VT ile her şeyi yapabilirim. Çünkü ben VT'den ne yapabilirim arkadaşlar? Alandan yer değiştirmeyi bulabilirim. Eğimden neyi bulabilirim? İvmeyi bulabilirim. Dolayısıyla ben VT'yi biliyorsam ivmeyi de yolu da her türlü her şeyi ne yapabilirim? Hesaplarım. Zaten hızı biliyorum. Dolayısıyla VT grafiği bizim için bütün sorularda asıl kullanmamız gereken, yani soruları sen grafikten çözmek istiyorsan kullanman gereken grafik nedir? VT'dir. VT'yi biliyorsan sen her şeyi ne yapabilirsin? Buradan bulabilirsin. Peki arkadaşlar bir de en son ivme zaman grafiklerinden yani AT grafiklerinden bahsedeyim. Grafikleri diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bileceğimiz olay şu. Az önce söylediğimiz gibi AT grafiğinden sen neyi bulabilirsin? Sana AT grafiği vermişse altındaki alandan hız değişimi bulabilirsin. Yapacağın tek olay bu. Ha, eğimi bir şey verir mi? Hayır, AT'nin eğimi hiçbir şey vermez. Orada vereceği hiçbir şey yoktur. Sadece sen AT'yi biliyorsan altındaki alandan neyi bulursun? Hızdaki değişim bulursun. O zaman bizim en çok bileceğimiz şey şu. AT grafiğinin altındaki alan bize neyi verir? Altındaki alan hızdaki değişimi verir. Hız değişimini ne yapacak? Verecek. Ancak burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta şurasıdır. Ancak ilk hız bilinmiyorsa, yani aracın ilk hızı belli değilse hareketi ne yapamazsın? Hareketi yorumlayamazsın. Sadece ihtimaller üzerinden gidebilirsin. Ama yok şunu yapıyordu, yok bunu yapıyordu, şöyle bir hareket yapıyordu deme şansın var mı? Yok. Ne demek istiyoruz? Türkçe mealinden bahsedelim. Şundan bahsedelim. Mesela bir AT grafiği verdim. Dedim ki bu aracın ivmesi ne olsun? Hatta bunu okla şununla göstereyim. İvmesi şöyle belli bir aralıkta, ivmesi bu değerde olsun. Sonra ivme şu değerde olsun. Sonra ivme bu değerde. Zaten bize değişken ivmeli hareketleri vermediği için sabit ivmeliymiş gibi düşündük. Hareketi hep sabit ivmeli olarak yorumlayalım. Değerler ne olsun arkadaşlar? Değerler 20 olsun. Şuradaki ivme değeri 10 olsun. Şuradaki ivme değeri de hadi eksi 15 olsun. Süreler 2 saniye, 4 saniye, 6 saniye olsun. Sana böyle bir AT grafiği verdim. Sen buradan ne yapabilirsin? Sen buradan sadece altındaki alanı hesaplayarak hız değişimi bulursun. Yani ne dersin? Şunu dersin. Bu adam 2 saniye boyunca hangi ivmeyle hareket etti? Artı 20 ile. Yani bu ne demektir? Bu adam her saniyede hızının üzerine artı 20, artı 20 ekliyor. Çünkü ivme demek ne demektir? Hızdaki değişim. Dolayısıyla şu altındaki alana bakarsan bu alan ne olacak? Alt artı 40. Yani bu adam başlangıçtaki hızı varsa eğer ne kadarsa o hızın üzerine artı 40 ekliyor. Sonra 2 ile 4 saniye arasında 10'luk artı 10'luk ivmeyle hareket ediyor. Yani her saniye hızına 10 10 ekleyecek. Dolayısıyla şuradaki alana baktığınız zaman bu alanda ne olacaktır? 2 çarpı 10'dan artı 20.
Sonra şu alana bakalım. Bu alana baktığımız zaman bu alanda ne olacaktır? 2 çarpı 15'ten eksi 30. Ben buradan şunu derim. Bu adam 2 saniye boyunca hızını 40 değiştirecek. Sonraki 2 saniyede hızını 20 değiştirecek. Sonraki saniyede hızını 30 değiştirecek. Hocam burada hızını artı 40 eklemesi o zaman bu adamın hızını 40 arttırdığı, yani hızlandığı anlamına mı gelir? Hayır, hızlandığı anlamına gelmez. Ne olur? Olayı hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu yorum yapamam ben burada. Ben burada sadece hızını 40 değiştirdi derim. Ben hareketi yorumlamak için, yani bu adamın ne kadar yol gittiğini, hızlandı mı, hangi yöne doğru gitti, nasıl bir hareket yaptığını bilmem için ne yapması lazım bana? Bu adamın başlangıçta sahip olduğu ilk hızı vermesi lazım. Yoksa ben bu soru hareketleri ne yapamam? Bu ivme zaman grafiğinden yorum yapamam. Sadece hızın ne kadar değiştirdiğini. Yani ne derim? İşte 2 saniye boyuncaki hız değişimi 2 ile 4 saniye arasındaki hız değişiminden fazladır. Bu yorumu yapabilirim. Başka hiçbir yorum yapamam. Mesela şöyle düşün. İlk hızımız ne olsun? 0 olsun. Başlangıçta araç duruyor olsun. Şimdi artık ne yapabilirim? Şimdi her türlü yorumu yapabilirim. Ne yaparım? Tutarım ben bu adamın hız zaman grafiğini çizebilirim artık. Hız zaman grafiğini çiziyorsam zaten buradan da her şeyi bulabilirim. İlk hızı ne? 0. Yani hareketimiz nereden başlayacak? Hızımız 0'dan başlayacak. Ne yaptı hocam burada? Hızın üzerine artı 40 ekledi. O zaman hızı 0'daydı. Kaça çıkacak hızı? 40'a çıkacak. Hızın değeri 40'a çıktı. Kaç saniyede? 2 saniyede. Peki 2 ile 4 arasında ne yaptı? O hızın üzerine oradaki hızın üzerine bir artı 20 daha ekledi. Hızı şu anda 40'tı. O zaman artı 20 daha eklerse hızı kaça çıkacaktır? Hızı 60'a çıkacaktır. O zaman bu adamın hızı kaça çıktı? 60'a çıktı. Kaçıncı saniye? 4. saniye. Sonra ne yaptı 4 ile 6 arasında? Hızına bir eksi 30 ekledi. Hızına eksi 30 eklemesi demek ne demek? Hızı 60'taydı. Eksi 30 eklerse hızı kaça inecek? Hızı 30'a düşecek. Sonra ne yaptı bu adam? Hızını 30'a indirdi. Kaç saniye? 6 saniye. O zaman artık hareket yorumlarım. Ne yapmış oldu burada? Artı yönde hızlandı. Çünkü hız pozitif ve artıyor. Sonra artı yönde hızlanmaya devam etti. Sonra ise ne yaptı? Artı yönde yavaşladı. Ha kaç metre yol aldı? İşte aldığı yolu soruyorsa da ne yaparsın? Şu VT grafiğinin altındaki alandan şu alanda ne yapabilirsin? 2 çarpı 40 bölü 2'den burada 40 metre yol almıştır dersin. Sonra 2 ile 4 saniye arasında ne yaptı? Şu kadar yol daha aldı. Bu yamuğun alanı üst taban artı alt taban 40 artı 60'tan 100 çarpı 2 bölü 2'den. O zaman burada 100 metre daha ne yaptı? 100 metre daha yol aldı. Sonra şu alana bakarsam buradaki alanda yamuğun alanı yine üst taban 60, alt taban 30, toplamları 90 çarpı yükseklik 2 bölü 2'den artı 90 metre daha gitti. O zaman bu adam ne yaptı? Bu adam şunu yaptı arkadaşlar. Burada başladı. Sonra ne yaptı? 2 saniye boyunca 40 metre gitti ve 40. metre konumuna geldi. Sonra 2 ile 4 saniye arasında 100 metre daha gitti. 100 metre artı yöne 100 metre daha giderek ne yaptı? 140 metre konumuna geldi. Sonra 4 ile 6 arasında ne yaptı? 90 metre daha gitti. 90 metre daha giderse zaten 140 metre konumundaydı. 90 daha gidersen 230. metreye gitti. Bu adam nereye gidiyor? Bu adam hep artı yöne doğru gidiyor. 1'de ne yaptı? Hızlandı. 2'de ne yaptı? Hızlandı. 3'te ise artı yönde ne yaptı? Yavaşlayan bir hareket yaptı. Artık kaç metre gittiğini, nereye geldiğini, hızlandı mı yavaşladı mı her şeyi ne yapabiliyorum burada? Yorumlayabiliyorum arkadaşlar. Mesela şurayı siliyorum.
Şurayı silelim. Aracın ilk hızını değiştirelim. Mesela dedim ki bu hareketlinin başlangıçtaki hızı kaç olsun? Eksi 60 metre bölü saniye olsun. Şimdi olayımız ne yapacak? Olayımız çok farklı bir boyuta gidecek. Çünkü ilk hız değişince ne yapacak? Olayımız iyice değişmiş olacak. AT grafiğinden ben ne yapamam? Hareket yorumlamam. Bana mutlaka VT lazım ki hani yorumlayayım ve ilk hızı bileceğim. İlk hızımız ne demiş adam? Bu sefer eksi 60 demiş. Yani hız eksi 60'tan başlıyor. Burada ne yaptı hızını? Artı 40 ekledi. İvme zamanın altındaki alan hız değişimi. Eksi 40'ın üzerine sen, pardon, eksi 60'ın üzerine artı 40 eklersen ne olur hızın? O zaman hızın eksi 20'ye gelir. O zaman bu adam ne yaptı? Dikkat ederseniz az önce artı yönde hızlanıyordu. Şimdi ise ne oldu? Hızı eksi 20'ye gelir. Eksi yönde yavaşladı. Yani dikkat edersen ivme aynı ivme, grafik aynı grafik ama ilk hız değiştiği zaman, ilk hızı 0 olduğu zaman artı yönde hızlanan bir hareket yapıyordu. Şimdi ilk hızı eksi 60 yaptığım zaman ise eksi yönde yavaşlayan bir hareket yapmış oldu. Mesela ben ilk hızı değiştirsem, ilk hızı atıyorum eksi 20 desem bu ne olur? O zaman eksi 20'de başlayan adam ne yapacak? Hızına 40 ekleyecek. Artı 40 ekleyince ne yapacak hızı? Artı 20'ye çıkacak. Ne oldu şimdi o 2 saniye boyunca? 2 saniye boyunca önce eksi yönde yavaşlayıp sonra artı yönde hızlanmış oldu. Yani ilk hız değiştiği zaman olay ne yapıyor? Çok farklı bir boyuta geliyor. Sonra 2 ile 4 saniye arasında, şu 2 saniyeydi. 2 saniye ile 4 saniye arasında ne yaptı? Hızına ve artı 20 daha ekledi. Hızı zaten eksi 20'deydi. Artı 20 daha ekleyince hızı kaça geldi arkadaşlar? 4. saniyede 0'a geldi. Sonra ne yaptı hızına? Eksi 30 ekledi. Eksi 30 eklerse de hızı ne oldu burada? Eksi 30'a geldi. Sıfırdaydı zaten. Eksi 30 oldu. Kaçıncı saniye? 6. saniye. Az önce mesela hep artı yöne giderken şimdi ne yaptı? Eksi yönde yavaşladı, eksi yönde yavaşladı. Sonra eksi yönde hızlandı. Yani hep eksi yöne gitti. Hatta ne kadar yol aldı dersek işte şu VT grafiğinin altındaki alandan yolu bulabilirsin. Yamuğun alanı yaparsak üst taban 60, alt taban kaç? 20, topladık 80 çarpı 2 bölü 2'den. Burada ne kadar yol aldı? Eksi 80. Şurada ne kadar yol almış oldu? Şu alanı hesaplarsak, üçgenin alanı dersek taban 2, yükseklik 20 bölü 2'den eksi 20 metre daha yol aldı. Şurada aldığı yola bakacak olursak burada aldığı yolda yine üçgenin alanı 2 çarpı 30 bölü 2'den eksi 30 metre. Mesela az önce hep artı yöne doğru gidiyordu. Şimdi ise konum olarak atıyorum buradan başlasın. Ne yaptı? Eksi 80 metre yol aldı. Yani 80 metre geriye doğru gitti. Yani nereye geldi? Eksi 80. metre konumuna geldi. 2 saniye. Sonra 2 ile 4 arasında ne yaptı? Eksi 20 metre daha eksiye doğru gitti. Yani nereye geldi? Eksi 100. metreye geldi. Sonra 4 saniye ile 6 saniye arasında da eksi 30 metre daha gitti. Eksi 30 daha giderse ne yaptı? Eksi 130. metreye geldi. Mesela az önce artı yöne 230 metre giderken şimdi ise eksi yöne 130 metre gitmiş oldu. Yani ilk hız değişince olay ne yaptı? Farklılaştı. Artı yöne giden şey şimdi eksi yöne gitmeye başladı. Az önce artı yönde hızlanan şey şimdi eksi yönde yavaşlamış oldu. Dolayısıyla ne olacak? İşte ivme zaman grafiğinde bize ilk hızı vermeden hareket yorumlama şansımız nedir? Yoktur.
İvme zaman grafiği de dolayısıyla arkadaşlar ne yapacak? Bize bir ilk hızı verecek ve mutlaka yolu soruyorsa veya ne kadar yol aldığını yorumlamak istiyorsan ivme zamandan gitmeyeceksin. Ne yapacaksın? Onu hız zamana dönüştüreceksin. Hız zamana dönüştürdükten sonra ne yapacaksın? Aldığı yolu hesaplayacaksın. Mesela şöyle düşün. Bir ivme zaman grafiği verdim. Dedim ki bu adamın ivmesi A. T süre boyunca A olmuş. Sonra T ile 2T arasında 0 olmuş. Sonra 2T ile 3T arasında ne olmuş? Yine A kadar olmuş mesela. Ve bu adamın ne yaptım? İlk hızı 0 dedim. Başlangıçta duran bir cisim dedim. Bunu demek zorundayım çünkü ben ilk hızı bilmeden hareketi yorumlama şansım neydi arkadaşlar? Hareket yorumlama şansım yoktu. Mesela bu adam nasıl bir hareket yaptı dersen, ben sayısal bir değer vermiş mi? Vermemiş. O zaman şöyle düşün. Altındaki alan A çarpı T. İşte ben buna ne diyeyim? V diyeyim. Yani bu adam hızına burada V ekleyecek. T ile 2T arasında hızı değişmeyecek. 2T ile 3T arasında hızına ne yapacak? Bir V daha ekleyecek. Sen bu hareketi yorumlamak için mutlaka ne yapacaksın? Mutlaka hız zaman grafiğini çizeceksin ve ona göre yorumlayacaksın. İlk hızı sıfırdı. Ne yaptı? Hızını V arttırdı önce. Hızı bir V arttı T sürede. Sonra T ile 2T arasında ivme 0. İvme 0 yani altında alan olmaması demek ne demek? Hızını değiştirmedi. Yani ne yaptı? Sabit hızla gitti. Sonra 2T ile 3T arasında ne yaptı? Hızına bir artı V daha ekledi. Hızı zaten V'deydi. Hızını bir artı V daha değiştirirse hızını ne yapmış olacak? Hızını 2V'ye çıkarmış olacak. Ha, aldığı yolu sorarsa mesela burada aldığı yol o zaman ben x desem, şu alana, üçgenin alanına x desem. O zaman bu alan onun iki katı olduğu için 2x olacak. Bu alan ise şurası 2x, şurası x olduğu için o zaman bu adam ne yaptı toplamda? 2, 4, 5, 6x yol aldı. O 6x'in bir x'ini bir t sürede aldı. Sonraki 2x'ini yine bir t sürede aldı. Sonraki 3x'ini ise ne yaptı? Yine bir t sürede aldı. Burada artı yönde hızlandı. Burada artı yönde sabit hızla gitti. Burada artı yönde ne yaptı? Hızlanmaya devam etti. Yani bize ne yapacak arkadaşlar? İvme zaman veriyorsa mutlaka hız zamana dönüştürmeniz lazım. Ve hız zamana dönüştürmek için de bize ne yapması lazım? Bu hareketin mutlaka ilk hız hakkında bilgi vermesi lazım. Mesela ilk hız hakkında bilgi vermiyorsa bile işte şu t anındaki hızı veya 2t anındaki hızı veya 3t anındaki hızını verip oradaki ilk hızı bize buldurması lazım. İlk hızı bilmeden ne yapamayız? Hareketi yorumlayamayız. İlk hızı bilmeden ancak yapabileceğimiz tek yorum nedir? Şudur. Mesela ne yaptı bana? Şöyle bir grafik verdi. Dedi ki ivmemiz şöyle bir ivme zaman grafiği. Bu adam ne yapıyor dedi. Daha doğrusu ne yapıyor diyemez. Ne yapıyor olabilir ihtimalleri sorabilir. Çünkü bana ilk hız vermiş mi? Hayır. Aracın ilk hızını bilmiyorsun. Bilmeden ne yorumlayabilirsin? Bilmeden sadece ben şunu yorumlarım. Altındaki alan hız değişim vereceğine göre bu alan nasıl bir alan? Eksi V'lik bir alan. İşte eksi bir alan. Yani bu adam başlangıçtaki hızın üzerine eksi bir şey ekleyecek. O zaman ne olabilir? Birinci ihtimalimiz şu olabilir. Bu adamın mesela ilk hızı artı bir değerdir. Artı 22V'dir, artı 5V'dir, artı V bölü 2'dir bilmiyorum. Artı bir değerdir. O artı bir ilk hızın üzerine sen eksi bir değer verirsen, eklersen ne olur? Hızı düşürmüş olabilirsin. Yani ne olur? Bu adamın ivmesi negatif. Negatifse bu adam şunu yapabiliyor olabilir. Ya artı yönde yavaşlıyordur.
Yavaşlıyordur. İlk hızı pozitifse. Veya ilk hızı sıfırsa ne olur? İlk hızı sıfırsa o sıfırın üzerine eksi bir v değer ekleyerek hızını sıfırdan eksi v'ye getirir. Yani ne yapmış olabilir? Eksi yönde hızlanıyor da olabilir. Sonuçta zaten şöyle düşün. Artı yönde yavaşlıyorsa ivme nedir? İvme yavaşlayan hareket hareket yönüne ters olduğu için neydi? Eksiydi. Veya eksi yönde hızlanıyorsa hızlanan hareket hareket yönüyle ivme aynı olduğu için ivmesi ne? Yine eksi. Yani ivme negatifse ilk hızı pozitifse o pozitif şeye eksi bir şey ekleyerek artı yönde yavaşlıyor olabilir. İlk hızı sıfır veya ilk hızı negatif de olabilir. Mesela bu aracın ilk hızına eksi 3v dedim. Eksi 3v'nin üzerine bir eksi daha eklerse ne olur? Hızını eksi 4v'ye çıkarır. Yani ne yapmış olur? Yine eksi yönde hızlanmış olabilir. Yani bu aracın ilk hızı sıfırsa veya bu aracın ilk hızı negatif bir değerse eksi yönde yavaşlayan bir hareket yapmış olabilir. Ama ilk hızı pozitif bir değerse onun üzerine eksi bir şey ekleyerek ne yapabilir? Artı yönde yavaşlayan bir hareket de yapmış olabilir. Yani bu adam ivmenin negatifse sen bu adama ne diyebilirsin? Ya artı yönde yavaşlıyordur diyebilirsin ya da eksi yönde hızlanan bir hareket yapıyordur diyebilirsin. Başka bir şey diyemezsin. Ama mutlaka ivme zaman grafiğini görüyorsan arkadaşım ne yap? Mutlaka ilk hıza dikkat et. İlk hız var mı yok mu? O senin için can alıcı noktadır. Yani ivme zaman grafiği gördüğün her soru köküne bak. Başlangıçta duruyor mu diyor. İlk hızı şu mudur diyor. Bir hız hakkında bilgi vermesi lazım. Bilgi vermiyorsa sadece ihtimaller üzerinden konuşabilirsin. Olabilirlik sorularına ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Aynı olayı bir de şunda dikkat edin arkadaşlar. Mesela hız zaman grafiğinde de şu soru tarzı vardır. Genelde bizi düşüren. Mesela hız zaman grafiği verir. Burada iki tane hareketlinin farklı farklı hız zaman grafiğini verir. Der ki işte bu K hareketlisinin hız zaman grafiği şöyle. Atıyorum bir de şöyle L hareketlisinin hız zaman grafiği verdi. Şu şekilde. Dedik işte K ve L arasındaki mesafe. Mesela K, L araçları arası uzaklıktan bahsetti. Uzaklık. İşte 0 T aralığında artıyor mu? İşte T2 T aralığında azalıyor mu? Bunlar birbirine yaklaşıyor mu? Bunlar birbirinden uzaklaşıyor mu? Bu tip soru tarzlarında da aynı ivme zamanda nasıl ilk hız arıyorsan o soru kökünde bir ajan gibi. Burada da yaklaşıyor, uzaklaşıyor sorularında da araçların ilk konumu hakkında bilgi ara. Araçların ilk konumunu ne yapması lazım? İlk konumunu vermesi lazım. Vermeli. Araçların ilk konumunu vermeden bunlar arasındaki uzaklık hakkında artıyor mu azalıyor mu bir yorum yapma şansın var mıdır? Yoktur. Yani şöyle düşün. Mesela VT grafiğinin altındaki alan bize neyi verecektir? Alınan yolu, yer değiştirme. Mesela L burada ne kadar yol aldı? L burada atıyorum X kadar yol aldı. Hangi yönde? Pozitif yönde. Yani L aracı ne yapıyor? Artı kabul ettiğim yöne doğru gidiyor. Ne kadar gidiyor? X kadar gidiyor.
K'nın altındaki alana baktım. Yani K ile zaman ekseninin arasındaki alana baktım 0 T aralığında. Ne kadar? Dedim ki o da 2x olsun. O zaman ne yapıyor? K da artı yöne doğru gidiyor. Ama ne kadar gidiyor? 2x gidiyor. Tamam, biri x, biri 2x gidiyor. O zaman buna birbirine yaklaşıyorum, uzaklaşıyorum. İşte sen ilk konumu bilmeden bunun hakkında ne yapamazsın? Yorum yapamazsın. Mesela K, L başlangıçta yan yanayken L x giderken K 2x giderse aradaki mesafe açılır. Birbirinden uzaklaşır. Ama ne olabilir? Şu da olabilir. Mesela K geridedir, L öndedir. L x giderken K 2x gidip aradaki mesafeyi kapatıyor. Yani birbirine yaklaşıyor da olabilir. Veya ne olabilir? K önde olabilir, L geride olabilir. L x giderken K 2x gider. O zaman birbirinden uzaklaşıyor da olabilir. Yani işte birbirine yaklaşıyor, uzaklaşıyor sorularında da, yani aralarındaki uzaklık artıyordu, azalıyordu tarzındaki sorularda da aynı ivme zamanda ilk hızı nasıl arıyorsan burada da araçların ilk konumunu ara. İlk konum hakkında bilgi vermesi lazım. Yani soru kökü şöyle başlayacak. Diyecek ki başlangıçta yan yana olan KD araçlar arasındaki diye başlayacak ki sen orada yorum yap. Ama ilk konumlarını bilmiyorsan ne yapamazsın? Hareketi yorumlama şansı, yani yaklaşıyorum, uzaklaşıyor mu yorumlama şansı nedir? Yoktur. Evet arkadaşlar, grafikler serimizi de burada bitirdik. İnşallah yardımcı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz.